Merhaba arkadaşlar, İrrasyonel Yayınları Astromat Matematik Hibrit soruların çözümlerine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda sizlerle koordinat sistemi ve sıralı ikililer test 22'yi çözmüştük. Bu videomuzda ise sizlerle beraber doğrusal ilişkiler test 23'ü çözeceğiz. Haydi soruların çözümlerine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlıyoruz. Verilen tabloya göre x ile y arasındaki ilişkiyi veren doğrusal denklem aşağıdakilerden hangisidir? Tabloya baktığımızda 3'ten 5'e 2 artış var. Y'de ise 8'den 4'e, 8'den 12'ye 4 artış var. X'te 5'ten 9'a 4 birimlik artış var. Y'de 12'den 20'ye 8 birimlik artış var. 9'dan 21'e 12 birimlik artış var. 20'den 44'e 24 birimlik artış var. Dolayısıyla X'te 1 birimlik artış olursa Y'de 2 birimlik artış oluyor. Buradan da Y eşittir 2x. X'in yerine 3 yazdığımızda Y'nin 8'i sağlaması lazım. 2 kere 3 6, 8 olması için artı 2. X'in yerine 5 yazdığımızda 5 kere 2 10, artı 2 daha 12. X'in yerine 9 yazdığımızda 9 kere 2 18, 2 daha 20. Dolayısıyla doğrusal denklemimiz y eşittir 2x artı 2 olarak bulunur. Cevabımız B. İkinci sorumuza devam ediyoruz. X artı 3y eşittir 15 eşitliğinde y'nin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Y'nin x türünden eşitini bulmak için y'yi yalnız bırakmalıyız. Dolayısıyla artı x'i bu tarafa gönderdiğimizde 3y eşittir 15 eksi x olarak bulunur. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirelim. Dolayısıyla y yalnız kaldı ve y eşittir 15 eksi x bölü 3 olarak bulunuyor. Bu da şıklara baktığımızda A şıkkında var. Cevabımız A. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Efe'nin kumbarasına 150 TL parası vardır. Efe her gün kumbarasına 10 TL atmaktadır. Kumbarada biriken para miktarı ile geçen gün yani x arasındaki doğrusal ilişkiyi veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgiye göre Efe'nin kumbarasına 150 TL para var. Efe her gün kumbarasına 10 TL para atıyor. Dolayısıyla başlangıçta 150 TL para var ise bir gün sonra 150 artı 10 çarpı 1, ikinci gün 150 artı 10 çarpı 2, üçüncü gün 150 artı 10 çarpı 3 şeklinde devam eder. Dolayısıyla y eşittir 150 artı 10 liralık para atıyor günlük. 1, 2, 3 bu da günü ifade edecek. 10x, yani denklemimiz y eşittir 150 artı 10x olarak bulunur. Bu da D şıkkında var. Cevabımız D.
Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki tablolardan hangisinde x ile y arasındaki doğrusal ilişkiyi ifade eden denklem x eksi y artı 5'tir? Bize verilen denklemde eksi y'yi eşitliğin sağ tarafına gönderelim ve buradan da x artı 5 eşittir y olarak bulunur. Yani y eşittir x artı 5 doğrusal denklemi hangi tablo sağlayacak buna bakalım. X'in yerine 0 değerini verdiğimizde y 5 sağlıyor. X'in yerine 1 verdiğimizde y'nin 6 olması lazım. Bu sağlamıyor. X'in yerine 1 değerini verdiğimizde 1 artı 5 6 sağlıyor. X'in yerine 2 verdiğimizde 2 artı 5 7 sağlıyor. X'in yerine 3 verdiğimizde 3 artı 5 8, burası da sağlamıyor. C şıkkında x'in yerine 2 verdiğimizde 2 artı 5 7 sağlıyor. X'in yerine 4 verdiğimizde 4 artı 5 9 sağlıyor. X'in yerine 6 verdiğimizde 6 artı 5 11 olacak. Bu da sağlamıyor. D şıkkında x'in yerine 1 verdiğimizde 6 sağlıyor. X'in yerine 2 verdiğimizde 7 sağlıyor. X'in yerine 3 verdiğimizde 8 sağlıyor. Dolayısıyla bu doğrusal ilişkiyi ifade eden tablo D şıkkında, cevabımız D. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen tabloda x ile y arasında y eşittir 2x eksi 1 doğrusal ilişkisi vardır. Buna göre kare eksi daire işleminin sonucu kaçtır? Bize verilen denklemde y eşittir 2x eksi 1 doğrusal ilişkisi var. Dolayısıyla x'in yerine 5 yazdığımızda y'nin alacağı değeri buluruz. Buradan da y eşittir 2 çarpı 5 eksi 1'den 2 kere 5 10, 10'dan 1 çıkarsa 9, yani dairenin yerine 9 gelecek. Y'nin yerine 13 verdiğimizde x'in alacağı değeri buluruz. Dolayısıyla 13 eşittir 2x eksi 1. Eksi 1'i sol tarafa gönderirsek artı 1. Buradan da 2x eşittir 14 olarak bulunur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 7 olarak bulunuyor. Yani karenin yerine gelecek ifade 7. Dolayısıyla işlemimizin sonucu 7 eksi 9'dan eksi 2 olarak bulunur. Cevabımız A. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Bir su deposunda bulunan 1400 litre suyun her gün 70 litresi kullanılıyor. Depoda kalan suyun litre cinsinden miktarı Y ile geçen süre yani x arasındaki doğrusal ilişkiyi veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgiye göre depoda 1400 litre suyumuz var ve her gün 70 litresi kullanılıyor. Dolayısıyla günlük 70 bir azalma var. Bu azalan bir denklem olacak. Y eşittir 1400, 1400'den günlük 70 azalıyorsa 70x, buradaki x günü ifade ediyor. Yani denklemimiz y eşittir 1400 eksi 70x olarak bulunur. A şıkkı olmaz, C şıkkı olmaz, D şıkkı olmaz. Cevabımız B.
Evet arkadaşlar, 7. sorumuza devam ediyoruz. Dikildiğinde boyu 50 cm olan bir fidan her ay 2 cm uzamaktadır. Buna göre bu fidanın boyu 3. yılın sonunda kaç santimetre olur? Bize verilen bilgiye göre dikildiğinde 50 cm boyu var fidanın ve her ay 2 cm uzuyor. Yani denklemimizi oluşturursak y eşittir 50 artı 2x olarak oluştururuz. Buradaki x geçen süreyi yani ayı ifade edecek. 3. yılın sonunda her bir yıl 12 ay olduğu için 3. yılın sonunda 3 çarpı 12'den 36 ay geçmiş olacak. Dolayısıyla y eşittir 50 artı 2 çarpı 36'dan y eşittir 50 artı 72. Toplam uzunluk 122 santimetre olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, 8. sorumuza devam ediyoruz. Bir spor salonuna kayıt ücreti olarak tek seferlik 150 TL, daha sonra spor salonuna devam edilen her ay içinde 120 TL ücret ödenmektedir. Bu spor salonuna kayıt olup belirli bir sürede devam eden biri 750 TL ödediğine göre kaç ay spor salonuna gitmiştir? Bize verilen ifadeye baktığımızda kayıt ücreti olarak tek seferlik 150 TL ve daha sonra spor salonuna devam edilen her ay için 120 TL ücret ödeniyor. Bunun denklemini oluşturduğumuzda y eşittir 150 artı 120x. Buradaki x geçen süreyi yani ayı ifade ediyor. Toplam ödenen ücret de y'yi ifade ediyor. Dolayısıyla 750 TL ödendiğinde yani 750 eşittir 150 artı 120x artı 150 buraya geçerse eksi 150 olur. Buradan da 600 eşittir 120x. Her iki tarafı 120'ye böldüğümüzde x eşittir 600 bölü 120'den 5 olarak bulunur. Yani 5 ay spor salonuna gitmiştir. Cevabımız C. 9. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda bir tenceredeki suyun sıcaklığı ve bu suyun ısıtılmaya başlandıktan sonra 3. ve 5. dakikadaki sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre suyun santigrat derece cinsinden sıcaklığı Y ile dakika cinsinden ısıtma süresi X arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Başlangıçta suyun sıcaklığı 24 santigrat derece, 3 dakika geçtiğinde suyun sıcaklığı 33 santigrat derece olmuş. Yani 9 derecelik bir artış var. Bunu 3'e böldüğümüzde her bir dakikada 3 derecelik bir artış oluyor. 3. dakikadan 5. dakikaya 2 dakika geçen sürede sıcaklık 6 santigrat derece artmış. Dolayısıyla 2 dakika için 2'ye böldüğümüzde dakikada 3 santigrat derece artıyor. Y eşittir 24 sabit. Dakikada 3 santigrat derece artıyorsa artı 3x olarak denklemimizi oluştururuz. Mesela burada sağlamasını yaptığımızda 3 dakika geçtiğinde 3 kere 3 9, 24 daha 33.
5 dakika geçtiğinde 5 kere 3 15, 24 daha 39 sağlıyor. Dolayısıyla denklemimiz y eşittir 24 artı 3x'tir. Cevabımız C. 10. ve son sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda bir boyacının boyadığı alana göre tükettiği boya miktarının değişimini gösteren tablo verilmiştir. Bu boyacı içinde 20 litre boya bulunan bir kova ile bir alanı boyamaya başlamıştır. Buna göre litre cinsinden kovada kalan boya miktarı ile metrekare cinsinden boyanan alan arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen tabloda boyanan alana göre tüketilen boya miktarı verilmiş. İçinde 20 litre boya bulunan bir kova ile bir alanı boyamaya başlıyor. Bizden istenen litre cinsinden kovada kalan boya miktarı ile metrekare cinsinden boyanan alan yani x arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi isteniyor. Dolayısıyla 1 metrekarelik alan boyadığımızda 2 litre boya kullanılıyorsa geriye 20 eksi 2'den 18 kalır. 2 metrekarelik alan boyadığımızda 4 litre boya kullanılıyorsa geriye 16 kalır. 3 metrekarelik alan boyanıp 6 litre boya kullanılıyorsa geriye 14 kalır. Dolayısıyla ikişer ikişer azalıyor. Yani y eşittir 20 eksi 2x olarak bulunur. Buradaki x boyanan alanı ifade ediyor. Y ise kalan boya miktarını ifade ediyor. Bu ifademizde A şıkkında var. Cevabımız A.